Bıraktığımız beş senede şunu gördük. Yarı zamanlı belediye başkanlığı yapılmaz. İstanbul asla ihmale gelmeyen, sürekli ilgilenilmesi, sorunlarına çözüm üretilmesi gereken bir şehirdir.
Bu sözlerle İstanbul'un önemini anlattı. Hemen ardından da otuz bir Mart'ta seçmenin karşısına çıkacak adayı açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Ak Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayının Murat Kurum olduğunu duyurdu.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız? İşte İstanbul'umuzun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum.
Şimdi İstanbul. Hazır mıyız?
Yerel seçim için sona yaklaşılırken en merak edilen konulardan biri AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Haliç Kongre Merkezi'nde büyük bir tören düzenlendi. Aday tanıtımından önce konuşan Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, mevcut İstanbul yönetimini hedef aldı. Hiç kimsenin beceriksizlere tıpış tıpış oy verme mecburiyeti yok, dedi.
Muhalefetin ideolojik dayatmaları ve korku siyaseti sebebiyle hak ettikleri hizmetlerden mahrum kalan vatandaşlarımıza mecbur değilsin, şehrin seninle değişsin diyoruz. Hiçbir insanımızın beceriksizlere tıpış tıpış oy verme mecburiyeti yoktur.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayını açıklamadan önce bir ipucu verdi aslında Cumhurbaşkanı ERDOĞAN. İstanbul muradına kavuşacak ifadesini kullandı.
El ele, omuz omuza vererek İstanbul'u son beş yıllık fetret devrinden mutlaka çıkartacağız. İnşallah seksen bir vilayetimizin her biri gibi bilhassa Fatih'in emaneti olan güzel İstanbul'umuzu muradına kavuşturacak Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden ve sadece İstanbul halkına hizmet eder hale getireceğiz.
Merakla beklenen İstanbul adayı törenin sonuna bırakıldı ve Cumhurbaşkanı ERDOĞAN o ismin bir dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da yapan Murat Kurum olduğunu açıkladı.
Yeniden İstanbul, yeniden AK Parti. Hazırız, kararlıyız. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? İşte İstanbul'umuzun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum.
Şimdi İstanbul. Hazır mıyız? Yeniden İstanbul.
İşte İstanbul, genç, dinamik, kararlı.
Adaylığı duyurulan AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, il başkanlığında kameraların karşısına geçti.
Değerli İstanbullular, İstanbul'da artık değişim zamanı gelmiştir. Biz ekibimizle, arkadaşlarımızla hep birlikte İstanbul'da çok şeyi değiştireceğiz. İstanbul'u özüne döndüreceğiz. Altını çizerek söylüyorum. Bizim bu seçimde rakibimiz bellidir. Bizim rakibimiz İstanbul'a karşı ilgisizliktir. Bizim rakibimiz ihmalkarlıktır. Bizim rakibimiz algı belediyeciliğidir. Bizim rakibimiz İstanbul'da oluşan karmaşa ve sistemsizliktir.
Aziz İstanbul'un, Aziz İstanbul İl Başkanı.